Evet, bugün Yozgat Esenli Barajı'na geldik arkadaşlar. Burada bugün sudak avlayacağız. Sudak, Amerikan levreği peşinde koşacağız. Hafif takım, L R F takımımızı getirdik. Balık peşindeyiz bakalım. Rastgele bize. İnşallah size güzel balıklar, güzel çekimler, eğlenceli dakikalar vereceğiz.
Onun yanına sallan. Vibrasyon mu o da?
Bu büyük biraz aslında, buna vurmayabilir perç.
Ha. Vay şerefsiz vay. Şurada vurdu ha.
Hmm.
Çat çat dedi amına koyayım bırak. Alamadım.
Büyük geliyor olabilir olsun ama.
Hı?
Bu büyük geliyor olabilir.
Senin mi? Balık mı?
Ha?
Sen ne yaptın mı?
Ha. Genelde büyük iş yapmıyor ya.
Yok ya.
Amına çatırdattı ama.
Evet, Yasin Bey balığı tuttu. Yasin abi sudağı göster.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim.
Evet, balığımız burada.
Evet.
Balığın geliş anını çekemedik. Çok güzel bu sudak.
Evet ha. Neyse birazdan çekeriz inşallah.
Evet.
Sazan tutuyor amına. Valla öyle büyük değil sazanlar dur bakma.
Adam bir şey ötüyor zil. Tuttun mu? Müslüm Bey niye ses etmiyorsun tuttun da ya?
İyi.
Sudak mı tuttun? Evet, Müslüm Bey balığı yapıştırdı. Perç mi çıktı?
İyi.
Evet, pörçe devam.
Belki devam.
Ölçleri salıyor.
İyi. Dert ya.
Küçük o ya, onu sal.
Aynen.
Bir tık daha büyüğü gelirse onları aldım.
Bence pörtü salmayacağım. Bir yandan çoğalır salmayacağım. Küçük de olsa aldın mı?
Aldım. Perç aldım, perç. <laughs>
Küçük de olsa affetmeyeceğim.
Evet, pörçümüz geliyor arkadaşlar. Kafa atıyor şerefsiz.
Evet. Pörçümüz burada. Dur bakalım. Hırçın çocuk. Amca balık çalışıyor, sen neredesin ya? Nasıl tutmuyor? Sabahtan beri tutup tutup salıyor ya.
Tabii adama.
Güzel bir perch. Evet. Suya iade. Hadi bakalım. Hadi bakalım güle güle.
Siz de bir
Ya Raşit'ten sakındım.
Takıldı mı?
Ben sakındım, senden sakındım. Birbirimize girmeyek diye ondan oldu. Bırak kendini ya.
Haydi gidelim haydi haydi.
Ne?
Şu balığa bak abi suda.
Ne?
Hava çıkmış bak sudan.
He, onu alacağım, göremedim. Yaralacağım.
Amınım geliyorlar, çekiyorlar, bir daha geliyorlar.
Aldım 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 aldım.
Yapıştırdın. Ver. Yapıştın.
Mehmet Bey yiyeceksin.
He?
Yiyeceksin.
Amca pörçüye sen.
He, bırakmıyor.
Vallahi ben yiyeceğim. Ben bırakmıyorum zaten ama.
Vallahi.
Bu güzel aslında, bu iyi kötü.
Ha. Yenir ya, ben yerim.
Ben de hiç yemedim öyle daha adam akıllı.
Aha. Bu ne lan? Oha, tuttum suda.
Dur bakayım, sudağımız geliyor. Müslüm Bey kocaman bir sudak yapıştırdı. Evet, dev geldi dev. Müslüm Bey dev yapıştırdınız yine.
Ama şey nerede? Şu deseyi getir de gel.
Evet, balığımız burada.
Biraz senden.
Vibrasyonla mı aldın? Çok güzel bir sudak. Arkadaşlar mükemmel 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 bir balık.
Neler oldu mu? Hangisiyle ya? Beyazı bak.
Müslüm abi ben bunu çıkaramam.
Ben de çıkartamam. Onu annen çıkartar. Sen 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 de. Yer zaten.
Heh.
Bak asılınca bir saat
İyi.
Evet. Mükemmel bir balık salıyoruz diyor. <laughs>
salıyoruz diyor, biliyor musun?
Evet, var mı amca poşetin varsa ver. Aha şunu koyak.
Ha, şöyle bir tane vibrasyon var.
Bakayım. Benden ondan da var bende.
Tamam da ne duruyorsun işte, geliyor işte.
Evet, bende de rengi. Evet, çok güzel.
Ben öyle değildim ya.
Fark etmez renk.
Bir avcı delikanlı.
Getir bakalım.
Evet, görüyorsunuz.
Yok. O da.
Evet.
Ha şu oğlum. Ha bak. Benim şekil şemalimi tahlil et işte.
Amca şunları koy poşetle yap sen.
Akıl attım dışarı.
Neden ben büyük sudak tutamadım? Neden ben tutamadım arkadaşlar? Neden? Neden?
Vibrasyonun yok.
Neden? <laughs> Amca şeyini al. Ya da dur. Ha yok, üstünde yeleğim yokmuş. Yeleğim olsa oraya da binecek.
Daha iyi ya.
Hemen. Hemen biz de vibrasyona geçtik. Evet, Müslüm Bey yine aldı. Perch mü aldı? Müslüm Bey. Gülümseyin.
Balık.
Bak. <laughs>
Balık başladı ha.
Balık başladı da. Gel.
He?
Vibrasyonla bize de vibrasyon dediler normalde de. Ben de büyük vibrasyona geçtim bakalım.
Ana kutuyu devirdik.
Ben şey cebimden çıktı paraya. Ha bunu da aldım, bunu da aldım. Bak hep
Aldın mı Yasin abi?
Evet.
Yasin abi aldı. Ateşli bir şey aldı. O güzel bir güzel bir levrek.
Ateşli bir levrek.
Evet, çok güzel boylarda.
Bak bak.
Güzel bir levrek.
Mükemmel, mükemmel. Evet.
Bir levrek.
Ava devam. Onu şöyle bir tut da bir göster Yasin abi ya. Şöyle tutayım ben, dur abi.
Al kardeşim.
Dur abi.
<laughs> Korkuyorum dikeninden.
Bunları böyle tutuyoruz. Çok güzel bir balık.
Evet.
Evet, buyur Yasin abi.
Bir karış var.
Taşı.
Yok ya, ben de zaten titreşim vererek çekiyorum da abi. Aldım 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 aldım. Aha bıraktı. Bırakmamış, yok.
Bırakmadı, bırakmadı.
Aldım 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 balığı aldım balığı aldım geliyor, evet.
Neydi lan bu balık atıyor neydi?
Öyle değil.
Güzel boylarda bir perch. Güzel bir boylarda perch, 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 perch.
Yani.
Oy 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 oy. Şuna bak, güzelliğe bak, güzelliğe bak. Güzelliğe bak. Çok güzel boylarda bir perch. Bu perchler güzel ya.
Oğlum oğlum bizim burada, benim burada zor şey geliyor arkadaş.
Evet.
Yosun geliyor şuna bak ya.
Buraya gel.
Güzel levrek.
Güzel boylarda.
Bu canım öyle iyice gelen o da gelir anasını satayım.
Evet. Güzel boyda bir levrek. Bu sepete. Amca. Vibrasyon attın la.
He.
Ya bu vibrasyon en azından bizde vibrasyon var bak.
Yoksa şurada vibrasyon var abi senin.
Seninki titreşim yapmıyorsa. Yasin abi atarsan vibrasyon var.
Reisim iyi, fena değil, bu tutuyor ya.
He ya sen beyaz silikon da tutar ya bu perch.
Hı. Pörse tutuyorum, sudak da ben fark etmiyor ki.
Aynen.
İkisini de alıyor.
Ya ben uğraşma. Uzak gelsin ha. Yemi nasıl seçtim buldum gördün değil mi?
Ya o renk güzel. Gri, parlak gri abi.
Bu, bunu seviyorlar oğlum. Alabalık da seviyor, şey de seviyor.
Aldım aldım aldım. Aldım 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 aldım. Perch aldım, perch aldım.
He, bence de. Bence de pörş aldım.
Evet. Perch'ümüz geldi burada.
Gördün mü? Kafa çek. O yine biraz bir, bir tek büyüğünü de
Bir dur yavrum, bir dur yavrum.
Şey yapana kadar bir tane pörş de ben alayım şunu.
geliyor ya.
Aha gitti.
Vallahi kaçıyor.
Kaçtı.
Ama bir tek büyüğünü de.
Hadi bakalım.
Yani bak ben
Ben yandan da atarım ha.
Pörş alayım dedim ya.
gördüm, gördüm. Buna vuruşuluyor.
Al abi al, sorun yok.
He?
Korkma la korkma.
Ya böyle balık versin, ben eve balık da götürmeyeyim. Ara ara geleyim, atçek yapayım, gideyim ya.
Ee, ne tatlı la?
Video çekeyim bol bol, tamam.
Ne tatlı la?
Evet güzel. Balık vermese de. Hadi oğlum.
Abi adamın dediği kadar varmış burada.
Burada alamadı. Aldı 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 aldı. <laughs> Perch aldık yine güzel bir boy.
Ulan pörş bırakmadın lan.
Evet. Gel bakalım buraya aslan parçası. Bu da küçük. Sen de mi aldın? <laughs> Müslüm Bey de güzel bir perch yapıştırdı. Dur abi önce bunu bir salayım. Gösterip şöyle.
Pörş girdi mi acaba?
Ambara ambara.
Evet bu küçük bir perch'ü suya hoppala.
Hani?
Aldım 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 aldım. Tam önümde, tam önümde.
O ne lan? O ne oğlum?
Sudak aldım ama çok büyük bir şey değil ya.
Sen mi?
Hmm. <laughs> Nasıl kafa atıyor şerefsiz. Evet. Bir sudak aldık ama küçük bir hayvan. Evet, burada sudağımız. Çok güzel bir balık. Küçük abi ya. Ha? Salmayalım mı?
Gelsin oğlum.
Salayım salayım dur. Videoda konuştuğum kadar.
Hadi sen.
Balığı salıyoruz arkadaşlar. Kimse görmeden bu güzelliği. Hadi bakalım canım benim. Ya bir şımarmadan git ya. Saldık. Evet, ava devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Bir şey tuttum ama ne olduğunu çözemiyorum.
Ne tuttun?
Ha ileride biliyor musun?
Ne geliyor acaba? Müslüm Bey bir şey tuttuğunu iddia ediyor.
Yok yok, ot gibi filan bir şey onda pek şey ot.
Ha, ol, ol.
Balığımış lan.
Çok güzel bir sudak tuttu Müslüm Bey.
Ha ileride tuttu lan.
Çok ileriden aldı. Çok güzel bir, yo normal bir boylarda bir. Ana <laughs> kaçtı.
Ha nerede aldı biliyor musun? Kuşu kuş mu bu?
Aa, besliyor lan. Doğru söylüyor. Buna daha çok yakar. Bunu çok daldırmaya gerek yok.
Aldım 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 aldım. Ama aldım be. Savaş abi gibi aldım be diyeyim. Nasıl da kafa atıyor şerefsiz. Oo, güzel perch lan. Gel bakayım babana. Oy oy oy, perch'ün güzelliğine bak.
Oo güzel.
İçini ambarlamış da yemi.
He?
Amca vibrasyon değiştir diyorum, değiştirmiyorsun ki.
Yoksa bu orijinal bir tane videosunu alırım abi.
Allah amca, ha şurada var amca vibrasyon.
Hani.
Ha amca orada vibrasyonların hepsi orada.
Evet orijinal.
Hmm.
Ne yapıyor?
O güzel, Müslüm abinin kullandığının bir küçük boyu.
Ee,
Evet, şu arkadaşa bakalım. Anam kaçıyor.
İki de iki tane ortadan bakıyor.
Au, tüm dikenlerini batırıyor bana.
Ha, evet, tamam. Oha, bismillah.
Müslüm abi de yapıştırmış. Bu, bugün balığa doyduk arkadaşlar.
Bugün balık günü dayı.
Çok güzel bir perch. Çok güzel boyutlarda. Güzel bir balık.
Mavi. Üçlü de kaçtı, hangi delikten geçiyor?
Orta. Müslüm abi yapıştırdın yine. Müslüm Bey yine balığı tutuyor.
Enflasyon var la burada. Hmm.
Vuruş aldım.
Aslında bir yönden değil ha.
Bir daha aldım. Vuruş aldım, almadı. Vuruş aldım, devirdi şeytan.
Ne oluyor? Bir şey yaptın bu diyorum ya.
Aldın mı Müslüm Bey? Evet. Müslüm Bey yine balığımızı yapıştırdı. Gektir, yaklaştır biraz.
Ya.
Vibratörcümüz burada. Vibrasyonu hemen kapmış. Şuradan alıyorum ben, şu tarafa atacağım. Onlar nadirdir amca da. Karşıda çok güzel bir manzara var, onu çekeyim. Müslüm Bey balık aldın mı? Çok güzel bir manzarada balık yakaladın ha. İyisin yine. Hop. İşte balığımız burada. Sudaklar nereye gitti peki? Beyaz silikona mı dönsem acaba?
Ha lan bak ne o daha da.
Aldım aldım aldım. Hayır, vuruştu. Bir daha vurdu. Aldım. Bu sefer aldım.
İyi çekiyor. Suda herhalde.
Götürdü taktı bir yere ya. Ha yok, çıkarttı.
Bakın.
Çıkarttı geri.
Hı, bak olabilir ben. Gelip iyi duruyor.
Perch abi ya.
He? Ben de kuvvetli vurunca.
Evet. Yine perch aldık. Yine gördüğünüz gibi küçük bir perch. Adetini yapalım hadi bakalım. Küçük yani. Bunu salıyorum. Abi bu küçük. Selam. Aldın mı?
Bakalım. Vay çok var.
Evet.
Hmm, çekiyor.
Müslüm Bey de yapıştırdı.
Evet.
O beri kaçtı biliyor musun baba? Zıplaya zıplaya amanın saptı.
Hayır, önce silikona çalışıp da sonra çalışmam.
Aslında silikona da çalışması lazım abi ya.
Hayret verici biliyor musun? Ya, yakına gidiyor benimki.
Bizimkini de yakından.
Hı?
Yakından.
Allah Allah.
Vurdu. Birbirimizi tuttuk ya.
Ne koy? Ben gel lan.
<gasps> Nasıl ürküttüm. Aldım aldım aldım. Balığı aldım. <laughs>
Ben ben ben.
Ana vallahi bıraktım ama yok.
Yola yok balık var ya.
Manyak manyak hareketler yapıyor bu balık ya.
Oğlum tutar mı? He?
Vallahi <laughs> gençler. Bilmiyorum. Bu iyi bir şey.
Ne oluyor lan?
Bu iyi bir şey. Şekil ne? <laughs>
Sazan mı tuttun ya?
Vallahi bu iyi bir şey. Bayağı iyi bir şey. <laughs> Kalamayı nasıl alıyor?
Dur çekeyim ben.
Çok iyi bir şey tuttuk ama balık gelmiyor ki. Amca.
Sazan mı ne oğlum o?
Sazan olabilir ha. Dik yok.
Sazan olabilir.
Mükemmel bir balık aldık ama.
Yavaş çekme.
Yok yok, kalamı var ya.
Büyük sudaktır lan o.
Körs müydü lan?
Yok abi.
Demedim ki balığı zannettim.
Sazan herhalde bu ya. Bu sazan vuruşu ya. Ya da iyi bir çok.
Sazan mı sudak mı?
Oo yok böyle sudak, çok güzel sudak.
Sudak lan sudak o lan.
Sudak mı sazan mı?
Mükemmel bir balık aldık arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hadi kız.
Hadi göre şu sudağa bakayım. Sabahtan beri sudak atıyor çekiyor anasını satayım.
Kepçeyi alayım mı? Şuraya bırakırım hemen alırım.
Sudak.
Bırak bir şey olmaz.
Yok ya, sazan ya.
Sazan mı?
Sazan mı?
Ya büyük bir perch.
Ulan bir şey de ben yakaladım.
Vallahi yan yan tutmuşum, bu başka bir şey.
Bir şey de ben tuttum ya. İyi bir şey. Raşit ya. Ay <laughs> kötü.
Abi ben sazan mı tuttum ya?
Sazan sazan o.
Yok yok, sudak bu ya.
Sazan mı sudak mı bilemedik ki.
Sudak la sudak.
Çok güzel sazan ya. Allah'ım nereden tuttum ben bunu ya? <laughs>
Kim sazan mı?
Abi o kadar şeyin içinden.
Ha.
Sazan tuttu dedim ya ben size.
Abi bu kadar şeyin içinden ben bu balığı nasıl tuttum ya?
Ha, Emre kenarından girmiş. Bağla.
Etmeyin ya.
Yandan yedi. Dedik ya sana.
İyi iyi getir o iyi iyi o.
Yine şahane bir... <laughs>
Çok güzel.
Kaçırma.
Harika aynen. Dur dur ben tekmeleyim.
Kaçırmadım sakın ha.
Dur dur abi.
Kaçırma.
Oo sazan aldık ya lan. At çekin.
Allah'ım bu nasıl bir şey ya?
At çekine sazan aldık. Anasını satayım. Vibrasyonda sazan tutulur.
Ben de tuttuydum ki.
Vallahi geçen de tuttum aynısını ya.
Vibrasyonda sazan tutuyor abi. Vallahi abi ya.
Abi bu nedir? Nasıl sevindim ya yapıştırdım diye. Allah'ım çok güzel balık.
Vibrasyonda sazan tutmak gördün değil mi?
İşte gördüğünüz gibi.
He.
Vibrasyonla sazanla tutmadım demeyeyim ama daha önce de başıma geldi bunlar. O yüzden çok garipsemiyorum.
Yok ama lan.
Şöylece çok güzel bir sazan arkadaşlar.
Oo güzel balık ama ha.
Şuna bakın. Mükemmel bir balık. <laughs>
Bir, biz.
Hayrını gör.
Biz ne bekliyorduk ne çıktı anasını satayım.
Şuna bak ya abi, şu şu etme la, bu nasıl sazan olur ya?
Vay maşallah lan bak.
Ben dedim ya sazan diye.
Ama yalnız var ya. Yalnız demem gidelim pörç veya sudak kolay.
O var ya, o bir sudak olaydı var ya. <laughs> Anasını avradını.
Ben de o arada bir tane perç yaptırdım biliyor musun? <laughs> Yapmadı.
Vay arkadaş, suyun içinde nasıl denk geldim ya. <laughs> Abi deli kalam alıyordu ama ya.
Oğlum ben oradaydım, bu yan neye geçti?
He, ben oradaydım, oraya geçmişim.
<laughs> Ben ortaya gelmişim.
<laughs> Racin ortaya geçmiş. Abi aynı yerinde. <laughs> Değişemiş. Senin yeri değişmiyor. Bir tek sen sabitçisin biliyor musun? Kalanın hepsi yeri değişti.
Bak bura çalışmadan balık şu tarafa kaçıyor.
Ne tarafı?
Şu tarafa.
Hmm.
Aldım mı? Aldım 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 aldım. Aldım be. Aldım be. Gel bakayım buraya.
Hadi oğlum.
O neydi lan? Dur onu da ben tutayım amına. <laughs>
Güzel bir şey daha. Amerikan levreği.
Da ben de bunu da alamadım.
Tamam.
İyiymiş oğlum içeride.
He. O protein.
Çok güzel. Ee, hayvanda nasıl bir çene varsa çıkmıyor ya.
Sazanı mı tutacaksın?
Çabalıyorum. <laughs>
Evet. Çok güzel bir perch daha. Divar yakınına atalım.
Geçsin suda tutacağım. Geçsin suda tutacağım.
Vallahi.
Ben mi gitsem o tarafa doğru acaba? Şeyle.
Ben de öyle şey yapayım da. İşte.
Ya ben vibrasyondan korkuyorum. Akşam üzeri oldu. Karanlık görmüyorum. elli beş altmış lira şerefsiz. Oo aldım. Aldım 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 aldım.
Yine mi sazan yok lan?
Yok abi sen <laughs> perch. Bu ne ya? Neye geldin lan sen?
Küçük bir perç aldık. Dur. Asilik yapma. Asilik yapma hemen. Adamlar nasıl sazan tutuyor ya? Evet. Güzel bir perç. Şöyle küçük. Bunu suya gönderelim gitsin. Tavalık olmaz Yasin abi. <laughs> O daha büyüsün gelsin.
Hı?
<laughs>
Ha eyvallah.
Ben size poşet alın dedim değil mi?
Bende de var ya. Aldım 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 aldım. Aldım herhalde ya. Aldım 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 aldım. Gel bakayım babana. Çok uzakta aldı ya.
Uzaklaştın mı balık?
Sudak geldi. <laughs>
Ha, bak.
Küçük sudak aldık.
İyi. Yavaş yavaş gelecek demek.
Küçücük bir sudak.
He. He.
Ufak ya bu, küçük. Küçük küçük bu amca. Büyükler nerede bir bilsem. Neden böyle yapıyorsun ki bana? Şeyi yanıma alacağım ya.
Evet.
Evet. Cebimize koyalım. Evet, salıyoruz. Hadi bakalım güzellik. Güle güle.
Var herhalde ya. Tuttuğunu kaçırıyor bu şey. İyice kaçırmaya başladı. Bir şey mi aldı? Ucu kaydı acaba?
Ucu mu köreldi acaba?
Vibrasyon dünyanın balığını.
Bırakıyor mu beyaz vibrasyonu?
Hı?
Ben olmadı onu takayım.
Ne diyor?
Ben olmadı o beyaz vibrasyona geçeyim diyorum. O parlar suyun içinde en azından. Bu koyu renk.
Hiç vurmadı oğlum.
Aldım aldım aldım. Ana. Aldım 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 aldım.
Geri al.
Ya, evet, güzel bir perç aldık.
Bak.
Hmm, küçük yine küçük geldi ya. Hayvan kaç yerden tasmalıyor ya yemi.
Bunu da salalım. El kadar bir şey. Evet. Güzel bir şey. Hadi bakalım yakışıklı. Yavaştan. Evet, ava devam ediyoruz. Hadi bakalım. Savager'ın vibrasyonu yine iş başında.